Üç harflidir bir de hece, ondan aşk oldu dinimiz. Azrail doğduğu gece, ebedi öldü dinimiz, ebedi öldü dinimiz. Nesimi'yi yüzen dinli, Mansur'u da asan dinli, nice ferman yazan dinli, elinde kaldı dinimiz. Nesimi'yi yüzen dinli, Mansur'u da asan dinli, nice ferman yazan dinli, elinde kaldı dinimiz. Merihe merdiven olan, yedi kat yerlerde kalan, Tanrı'yı insanda bulan, kamile kuldu dinimiz. Merihe merdiven olan, yedi kat yerlerde kalan, Tanrı'yı insanda bulan, kamile kuldu dinimiz. Hem öncedir hem sonradır. İnsanlar ölen Tanrı'dır.
Tanrı ölümsüz insandır. Böyle bir haldi dinimiz. Böyle bir haldi dinimiz. Alemler aşk ile döndü, pervaneler nara yandı. Sivas'ta çok güneş söndü, orada soldu dinimiz. Alemler aşk ile döndü, pervaneler nara yandı. Sivas'ta çok güneş söndü, orada soldu dinimiz. Ya ağlayıp gülen aşır, gönüllere dolan aşır. Gah doğup gah ölen aşır, kaç gitti geldi dinimiz. Gah ağlayıp gülen aşır, gönüllere dolan aşır. Gah doğup gah ölen aşır, kaç gitti geldi dinimiz.
Ne güzel söylemiş Ozan. Değil mi dostlar? Orada diyor, sona erdi dinimiz diyor. Yani yakan dinini, ölen dinini. O zaman orada son bulacak. Akıllanacak insanlar. Demek ki aynı yolun yolcusu değilsin. Uyanık olman lazım. Ben kendi adıma konuşayım. Hayatta ne dinim var ne imanım var. Gönül rahatlığıyla söylüyorum. Olan insanlara da yorum olmaz ama rencide etmeden <clears throat> her zaman dostluğumu da sürdürürüm. İçimdeki zihniyet, fikir neyse de yüzlerine karşı konuşurum. Eğer konuşmazsam yapmacık hareket ve dostluğum yapmacık olur. Hepsinin yüzüne kadar da bugüne kadar kendimce hep konuşmuşumdur. Dine inanmadığıma, Allah'a, kitaba, peygambere inanmak zorunda değilim. Onu da yüzlerine karşı her zaman da söylüyorum. O yol, yolumuz olmaz. Ben kendi adıma konuşuyorum. Eğer ki yapmacık hareketleri yaptığıma kanısına varan insanlar da varsa sayfamda, öyle bir şey de olmuşsa mesaj atabilirler, yorum yazabilirler videonun altına. Hayatta olmaz. Ya benim derimi, nesimi gibi yüzseler yine olmaz. Ben neysem oyum. Hayatta dinli olmadım.
Yani bir cana kıymış insan eğer dinli ise hayatta ben onun yoluna gitmem. Onun yolunda da mücadele yapmam. Tam tersi kavga mumları olur her zaman. Her zaman da bu dünyada kavga mumları olacak. Sonuna kadar. Yani <clears throat> o dar ağacına giden insanlar bu ülkede boşa gitmedi. Kemiklerini sızlatmayın insansanız. Biraz araştırın, sorgulayın. O kendini bilir benim kime söylediğimi o bazı insanlar. Böyle kulaktan üfürme şeylerle insanlık olmaz. İnsan olun bence. Yani bir atandan babandan duymuşsun, onlara inanma. Sen araştır bakayım. Kimin nasıl bir gönlü güzel, yüreği güzel, kim vatansever. Bunları bir bence araştır. Bazı dostlar var benim böyle oturup kalktı. Bu konuşmam da onlara nispet. İnsansan ya göründüğün gibi olacaksın ya olduğun gibi olacaksın. Yani diyorum ya hep konuşmalarımda işaret yapmakla yok konuşmalarla milliyetçilik, vatanseverlik olmaz. Bunları bir kere bir kenara koyacağız değil mi? İnsan hareketiyle insan mı, vatansever mi belli olur dostlar. Tüm yoldaşlara esenlikler olsun. Canı yürekten. Ayrıca tüm dinsiz imansızlara benim gibi. Kanımın son damlasına kadar dinsiz imansızım.